Toplarız, fındık da çıkarız. Burası da evimizin önü işte. Yapılan yeni asfaltımız ve kaldırımlarımız. Bunu çekip göstermemiştim tam. Şurası kanal. Kanalı burası. Yağmur kanalı, şey kanalı. Gider kanalı işte. Bunlar bizim cevizimiz. Bunu bir cevizi biz diktik. Babamla. Öbürü de öbür cevizimiz. Bura kaldırım. O bizim araba. Burasını yeni yaptı belediye. Bizim ev yapıldıktan sonra önüne. Belediyenin etrafı su gideri. Oo, bu da cevizimiz. Etrafına gübreledik de. Gübreyi böyle etrafına yaymayın dediler ya. Açın şu boynunu yakar dediler de açacağım birazdan. Tarafta böyle. Annem komşularımızla konuşuyor. Ben de eve gireyim artık. Kendi evime kapıyı dışarıdan açarak giriyorum. Şurayı da yükselteceğim toprağını. Da böyle. Haydi görüşürüz.